Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda sizlere emülatör kasma sorunlarını nasıl çözebiliriz? Ee, bazı detayları size açıklayacağım, göstereceğim. Ee, hani internette birçok video izledim. Ee, videolarda hani herkesin bir yöntemi var, onu göstermiş ama şimdi burada önemli olan herkesin sistemini e, emülatöre göre optimize etmektir. Yani e, emülatör normalde işlemci ağırlıklı olduğu için e, mobil oyunları bilgisayarda oynatmaya yarayan bir programdır yani. E, bu yüzden yani e, her bilgisayarda yani düzgün çalışmaz. Yani nasıl diyeyim ben size? Çünkü biraz daha iyi sistemler olması lazım ama bu iyi de olsa hani kötü de olsa yani bu optimize edilmesi lazım. Şimdi bunu herkes kendi sistemine göre söylüyor ama şimdi burada yapacağımız bir iki önemli ayar var. O ayarları yaparsak eğer yani emülatörünüz bundan sonra kasmayabilir diyeyim size. Yani şimdi burada en basiti ekran kartı ayarları. Şimdi burada ekran kartı ayarlarından Nvidia denetim masasına geliyoruz. Görüntü ayarları ayarlarını ön ayarla yap diyor. Burası benim tercihim performans seçilecek. Zaten o şekilde bazen değişiyor. üç D ayarlarının yönetilmesi. Burada bunlar e, dokuz yüz M kalite yüksek performans. E, güç yönetimi modu maksimum performans tercih et. Tamam, bu normal. Bu zaten klasik ama e, burada herkes OpenCL ile görüntü oluşturması G P U'su diyor. Otomatik seç. Ben de otomatik. Neden otomatik? <coughs> Affedersiniz. Benim ekran kartım yani çok iyi bir ekran kartı değil. Çok da kötü değil. Orta seviye bir ekran kart. Ee, ama işlemcim iyi bir işlemci. on bin dokuz yüz K. Ee, burada ben ekran kartına yükün binmesini istemiyorum. Yani burada e, işlemciye de yük binsin diye ben burayı otomatik seçiyorum. Artı buradaki bir diğer önemli konu da işlemcimizi e, fix ayarları. Burada yani e, izlediğim videolarda Nvidia GeForce G T X bin altı yüz altmış yani ekran kartını seç. Herkes bu şekilde ama ben burada G P U'yu seçiyorum ki benim işlemcim daha güçlü ve daha iyi olduğu için yani. Şimdi ekran kartını seçtiğim zaman burada droplamaları çok yaşıyorum. Yani çok denedim bunu. Yani bayağı bir ayarda yaptım, onu yaptım, bunu yaptım, şunu karıştırdım. Ama hiçbiri olmadı. Yani ek, ek programlar bu, e, overclock programı falan şu bu ekran kartı hani onların hiçbiri bir işe yaramıyor. Anca ne yapıyor? Ekran kartını darboğaz yapıyor, sıkıştırıyor.
Yani bu emülatörde onlara gerek yok. Yani burada optimizeyi güzel yaparsak, yani, e, nasıl diyeyim ben size, optimizasyon güzel olursa hani kasmalar daha az seviye inecek. Hani arada bir drop yaşanıyor, kasma oluyor ama çok az ve, e, sıkmayacak kadar. Şimdi bazen öyle oluyor ki bomboş, hiç kimse yok. E, öyle bir kasıyor ki artık oyundan insanın nefret edesi geliyor. Yani tabii ki bu tam oyunla alakalı değil. Yani oyunda da var, e, sistemde de var yani. Şimdi buradan burayı uygula diyoruz. Yani hangi, burada ekran kartınız güçlüyse ekran kartınıza veriyoruz. İşlemciniz daha güçlüyse işlemcinize veriyorsunuz. Yani otomatik seçmeyin. Hangisi güçlüyse ona verin. Ee, bir diğer ekran kartının ayarı da masaüstü boyutunu, bakalım onu tekrar ayarladı. Masaüstü boyutunu ve konumunu ayarla. Burada da yapacağınız önemli bir ayar. Burada ölçeklendirme yok yapıyoruz. E, altta da G P U seçiyoruz. Tabii ki, e, işlemciniz iyi bir işlemci ise G P U'yu seçiyoruz. İşlemciniz iyi bir işlemci değilse ekranı seçiyoruz. Yani bunu iki farklı deneyebilirsiniz. Burada, e, monitörünüzün yenileme hızını görüyorsunuz. Yani, e, benimki yüz kırk dört hertz. Buna da bakın yani, e, belki bazen altmış hertz'de elli hertz'de kalıyor. Yani monitörünüzün megahertz'i yüksekse onlara dikkat edin. Hani alt megahertz'i mesela yetmiş veya, e, yüz kırk dört, yüz yirmi ama bu adam ne yapıyor? ellide oynuyor, altmışta oynuyor. Yani bilmiyor, bazen değişiyor bu. Bunu da buradan kontrol etmiş olursunuz. Yani, e, yüz kırk dört hertz. Bu şekilde burayı kaydedin. Bu zaten tam ekran modu. Bu otomatik ayarlıyor kendisi. Yani ekran kartımızda bu ayar tamam yani. Burayı kendimiz yapacağız. Geçelim emülatörümüzün ayarlarına. Emülatörümüzün ayarlarında ben temel sabit pencere oynuyorum. Motor ayarları DirectX'te kullanıyorum. Ee, bu dört tanesini tıklıyoruz. Yani bunu ben OpenGL'de de, e, kullandım. Bu ara ara güncelleş, bazı güncelleştirmelerde OpenGL çok iyi geliyor. Bazı güncelleştirmelerden sonra DirectX daha iyi geliyor. Burada tabi deneyeceksiniz yani. E, önce bir DirectX'e e, tikli deneyin. Bir kullanın. E, kenar yumuşatma ayarlarını kapatıyoruz. Bellek ayarı, e, burada en yükseğe verin. İşlemciyi de en yükseğe verin. Yani, e, benim on altı RAM'im on altılık. Yani ben ne yapıyorum? Burada sekizini veriyorum. Yarı yarıya kullanmış oluyorum. İşlemcim benim, e, sanallaştırmayla beraber yirmi sekiz veriyorum. Yani hiçbir şey yapmıyor. Çözümümüzde her zamanki gibi klasik zaten monitörünüze göre. E, burayı da ekran D P I dört yüz seksen yapıyorum ki biraz daha iyi görüntü alayım. Model ayarlarına geldiğimiz zaman burası zaten otomatik. E, oyun ayarları da işte ha, burada da dikkat etmemiz konu, e, monitörünüz, ekran kartınız neyi destekliyorsa ona göre. Mesela Ultra H D iki K. E, burada bin altmış ve üzeri diyor ama benimki bin altı yüz altmış. Ama benim ekran kartım, e, monitörüm Ultra H D iki K'yı desteklemiyor. Tamam, bunu seçtiğim zaman görüntü daha güzel oluyor. Daha net bir görüntü alıyorum ama ama ne oluyor? Daha çok drop yiyorum. E, kasmalar biraz daha fazlalaşıyor. O yüzden ben, e, monitörümün çözünürlüğüne göre, <clears throat> kalitesine göre H D bin seksen p'yi seçiyorum. Yani burayı da akıcı yapıyorum. Yani H D de yapsam aynı, akıcı da yapsam aynı ama akıcı biraz daha iyi geldi bana. Burası doksan F P S. Bu şekilde yapıyoruz. Yani burada dikkat etmemiz konu ekran kartının ve emülatörün birbirini optimize etmek. Yani bu şekilde optimize ettiğimiz zaman hiçbir sıkıntı kalmıyor. Yani bazı arkadaşlar hani izlediğim videolarda hani farklı yöntemler söylemiş ama a-, a-, şeyden çıkmışlar yani, e, bu ayarlardan farklı yerlerden ayar, başka bir ayar. Bunlar bir, bir ayarda burada var. Sistem yapıla-, yapılandırmasına giriyoruz. E, burada işlemcinize daha çok güç vereceğiz. Ön yükleme diyoruz. Gelişmiş seçenekler. E, işlemci sayınız burada siz yapmadıysanız eğer birdir. Bunu tıklıyoruz. Burayı yirmi yap-, hani kaçsa işlemciniz onu yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bilgisayarınızı tekrar kapatıp açtıktan sonra tamam. Ee, bunu da göstereyim hazır size göstermişken. Güç planı. Burada güç planı seçili, yani nihai performans. Hani hiç yapmamışsanız burası büyük ihtimal dengelidir. Yani bunu ne yapıyoruz? Yüksek performans veya nihai performans. Bu şekilde daha çok güç sağlıyor bilgisayar. Şimdi oyunumuzu açalım ve oyun içi ayarlarımıza bakalım. Ee, kusura bakmayın, bu benim ilk çektiğim video. Hani biraz heyecanlanmış olabilirim. Affınıza sığınıyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum. Yani desteklerinize ihtiyacım var şu an. Destek vereceğinizi de umut ediyorum yani. Eminim abone olacaksınız.
Evet, şimdi burada oyun içi ayarlarımız girelim. Grafik ve ses. Yani burada akıcı doksan F P S, renkli, e, düzgünleştirmeyi kapatıyorum. E, parlaklığı bunu kendi, e, göz alışkanlığınıza göre ayarlayabilirsiniz. Grafikleri otomatik ayarla kapalı. Şimdi burada, e, bazı arkadaşların yaptığı hata, yani benim, e, oynadığım kendi takımımdaki arkadaşlar da bazen yapıyor bunu. Şimdi H D R veya H D alıyor ya da H-, H D aşırı, yani H D alıyor aşırı. Yani, e, bunu H D aşırı aldığınız zaman tamam, görüntü kalitesi güzel oluyor ama, e, doğal olarak bu online bir oyun olduğu için yani kasmalar olabiliyor. Yani bu online bir oyun. E, emülatörde, e, bilgisayar oyunu olmadığı için, yani mobil oyunu bilgisayara çevirdiği için yani bunlar doğaldır. Yani bunları kendiniz burada akıcı ve doksan F P S, doksan F P S önerileni aldığınız zaman daha sağlıklı olur. Çünkü doksan F P S bu oyun. E, doksan F P S'ten yüksek vermiyor. Şimdi altmış F P S'i de denedim. Mesela H D'yi denedim. Yani bunlarda doksanla arasında pek fark yok. Fark olan nedir? H D aşırıda veya akıcı aşırıda daha çok kasmalar oluyor. Daha çok, e, drop yemeler oluyor. Yani, e, sisteminiz çok çok iyi bir sistem değilse, yani burada sisteminiz çok iyi bir sistem de olsa internetiniz normal bir internet olduğu için yani kasmalar normaldir yani. Hani daha üst seviye internet hızı olacak ki yani burada bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Yani burada sıkıntı yaşamanız gayet normal. Yani bu şekil yaptığınız zaman internetinize ve, e, sisteminize göre bir ayar yaptığınız zaman hiç sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. E, aklıma şu an yaptığım ayarlardan <coughs> e, yaptığım ayarlardan ne var aklıma? Şu an bu kadar zaten ya, bir şey yok. E, ama ekran kartı ayarlarına dikkat edin. Yani bir de şu var. Şunu da göstereyim ben size arkadaşlar. Ee, burada özellikler de sanırım uyumluluk, tam ekran iyileştirmenin devre dışı bırak, yüksek D P bu neymiş? Yüksek D P ayarlarını değiştir diyor. Burayı da yüksek D P ölçe-, ölçeklendirme davranışınızı geçersiz kıl, ölçeklendir-, ölçeklendirmeyi gel-, gerçekleştirin yazıyor. Bunu ne yapıyoruz? Tıklıyoruz. Bu, yani burası da çok önemli.
Yani bunları hepsini yaptıysanız, bunları zaten çoğu videoda gösteriyor. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diye. E, bunları yaptıysanız sizin burada ekran kartı ayarlarınızı güzel yapmanız lazım. Yani ekran kartı ayarlarınızda dediğim gibi yaptığınız anda pek bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Oyun daha akıcı bir hale gelecektir. Yani tekrar göstereyim size. Yüksek performans, maksimum performans tercih et. OpenGL'ye görüntü oluşturmayı otomatik. Bunu otomatik yapıyorsunuz. İşte sorun yapılandırması. Bunu G P U seçeceksiniz. E, işlemciniz çok iyiyse, eğer işlemciniz çok iyi değilse ekran kartını çek-, seçeceksiniz. Yani orta, yani çok düşük bir seviyesi otomatiği deneyebilirsiniz. Yani bunu deneyerek öğrenebilirsiniz bunları. Bunları deneyin. Hani bir maç atmayın. En az beş altı maç atın ki, e, şimdi bir maçta mesela atıyorum bu ayarları yaptınız. Renderlama olayı, e, bir kaydediyor bilgisayar önce onu bir hani kaydettikten sonra hani ilk başta kasmalar olabilir ama, e, sonraki ilerleyen maçlarda yani kasmalar olmuyor. Bunu bir şekilde deneyin derim. Hayır, ben değiştirmek istemiyorum. Benim ayarım zaten normal kendi ayarım. Masaüstü boyutunu ve konumunu ayarlayı da, e, ölçeklendirme yok. Ekran kartınız iyiyse burada ekran, ekran kartınız iyi değilse G P U oyunlar ve programlar tarafından belirlenen ölçeklendirme modunu geçersiz kıl. Bunu da tıklıyoruz. Buralar zaten çözünürlüğünüz, e, monitörünüzün yenileme hızı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani işinize yaramıştır sanıyorum. Çünkü bu ekran kartının ince ayarları pek gösteren olmuyor. Ee, videomu da beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İnşallah yani bir işe yarar bu yaptığımız ayarlar ki emülatörünüz kasmaz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.